Ayşe, son günlerde gündemi meşgul eden bir adım atarak ilişkisinde yaşadığı sorunları Ali'den şikayetçi oldu. Ancak sadece çift arasındaki bu çalkantılı dönemle sınırlı kalmadı. Seda Sayan'ın da konuya dahil olmasıyla olay yeni bir boyut kazandı. Ayşe'nin avukatları aracılığıyla yapılan açıklamaya göre Ayşe, Ali ile yaşadığı zorlukları dile getirerek hukuki süreç başlattı. Ancak olayın sadece bir çift meselesi olmadığını ortaya koyan sürpriz bir gelişme yaşandı. Seda Sayan, konuyla ilgili yaptığı bir açıklamada Ayşe'yi desteklediğini belirterek ilişki konusundaki sorunlara açıklık getirilmesi çağrısında bulundu. Seda Sayan'ın bu olaya müdahalesi, ünlü çiftin ilişkisinde yaşananları kamuya açma ve çözmek konusundaki kararlılığı gösteriyor. Ayşe'nin şikayeti ve Seda Sayan'ın desteği sosyal medyada ve magazin dünyasında büyük yankı uyandırırken ünlü çiftin yaşadığı çalkantılı dönem gizemini koruyor. İlerleyen günlerde çiftin ilişkisine dair daha fazla detayın ve Seda Sayan'ın müdahalesinin nasıl bir etki yaratacağının merakla bekleniyor.